Burada yine az öncekiyle alakalı bir tane soru var. Mutlak x eksi iki eşittir üç denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mutlak değeri alındığı zaman üç olduğuna göre ben üçü çok sevmişim galiba. Sürekli üç ile ilgili örnekler yazmışım buraya. Mutlak değeri üç olduğuna göre x eksi iki eşittir üçtür dersin ya da x eksi iki eşittir eksi üçtür dersin. X eşittir beş yapar soldakini çözdüğünde, x eşittir eksi bir yapar sağdakini çözdüğünde. Şimdi cevaplar zaten bunlar da ben bir şey söylemek istiyorum. Bak ilerleyen kısımlarda bunlar problem olacak. Buraya gelmeden evvel ben önüne almalıyım bunun. Mutlak değer x eksi iki eşittir üç dediğin zaman burada gerçekte olan şey ne? Bak biz burada şu yorumu yapıyoruz. Bak bu zaten sana yeterli ama şunu da söylemem lazım. X eksi iki eşittir üçtür diyorsun. Şimdi bir sayının mutlak değerini aldığınızda o sayının mutlak değeri iki türlü duruma sahip olarak dışarıya çıkabilir. Bir, eğer içerisi pozitifse diyorsun, eğer içerisi negatifse diyorsun. Çünkü mutlak değerli ifadelerde içeri pozitifse mutlak değer aynen çıkar. İçerideki sayı negatifse mutlak değerin dışına önüne eksi alır da çıkar. Bak ben şu adam pozitif olabilir diyorum. Mutlak değerin dışına aynen çıkarıyorum. Bir de mutlak değerin içinde yazan şey negatif olabilir deyip önüne ekstra bir tane daha eksi yazarak dışarıya çıkarıyorum. Ama şimdi şuna da dikkat etmen lazım. Mutlak değer x eksi iki. Pozitifse dışarıya aynen çıkardık ya. Bunun pozitif olması x'in ikiden büyük olması anlamına gelir. Yan taraftakini söylediğin zaman bunu mutlak değerin dışında önüne eksi alarak çıkardın ya. Mutlak değerin dışında eksi alarak çıkabilmesi için x eksi ikinin sıfırdan küçük, yani x'in ikiden küçük olması anlamı vardır burada. Soldakini çözdüğün zaman x eşittir beştir. Sağdakini çözdüğün zamansa x eşittir eksi birdir. Ya hocam durduk yere biz şimdi bunu niye yaptık? Bunu burada tam olarak söyleyebilmem zor ama birazdan burada yaptığın işlemi içinde çift mutlak değerin olduğu sorularda kontrol etmek için kullanacağım. Bak bu burada bir dursun. Sen bunu da böyle bir al. Ben burayla ilgili bir şeyler söyleyeceğim birazdan. Bununla ilgili kısma geldiğimde hatırlatacağım burayı.